Ya Cem ne yapıyorsun?
Aşkım yerleri siliyorum, görmüyor musun?
Ya tamam da bana yardım etseydin süsler bitmişti. Şimdi sırası mı onun?
Aşkım iyi de hani şimdi müşteri yok ya hazır, o yüzden yapayım dedim ben.
E tamam ama süsleri takarken yine kirlenecek.
Aşkım ama şimdi ben kabasını alıyorum. Sonra bir süpürürüz, geçer biter.
Yani her şeyde bir cevabın var, hayret bir şey.
Yani ayrıca sen bana böyle laf yetiştirmeseydin ben şimdiye kadar burayı bitirmiştim.
İyi bitir o zaman.
Bitireceğim.
Ay Cem, ay, gel bir şey oldu mu?
Ya acıdı ama yani önemli olan her yerim ıslandı. Neyse ben bir koşu gideyim de üstümü değiştireyim bari.
Ay dur ne koşması ya? Hava soğuk zaten, üşütürsün.
Aşkım bir koşu gideyim derken hani hemen gideyim geleyim anlamında söyledim.
Hı.
Yani koşarak böyle gitmeyeceğim tabii ki eve kadar, bir taksiye bineceğim.
Dur montunu giy o zaman. Ayrıca havlu koy.
Tamam merak etme, ver o zaman bir şeyler.
Bu ne Cem?
Ne?
Bu ne?
Eldiven aşkım, ellerim yıpranmasın diye giydim ben bunları.
Tamam, taksiciye de doktor olduğunu, ameliyata yetiştiğini söylersin, tamam mı?
Aşkım zaten ıslanmışım, niye benimle dalga geçiyorsun? Tamam çıkarırım.
Ver şunu çıkarayım.
Sırılsıklamım ya.
Acaba annen hangi zamana gitti bir bilsek.
Bilemiyorum ki babacığım. Annem bir gidiyor, sonra geri geliyor. Yok o zaman değilmiş diyor. Ondan sonra da tekrar gidiyor.
Onun yüzünden sen de kafeye gidemedin bugün işte.
Olsun babacığım, hiç önemli değil. Zaten çocuklar gündüz gayet iyi idare ediyorlar. Ben gece gider tek başıma çalışırım orada.
Ne yapıyorsun? Başın mı ağrıdı?
Annem ta ne zamana gitmiş, inanamıyorum.
Nasıl yani? Sen de mi Eda gibi bir şeyler görmeye başladın?
Babacığım, Kain Peri kızım büyüyene kadar o yeteneğini annene ver dedi. Fakat çok ilginç bir şey var. Ben şu anda geleceği değil, sadece geçmişi görüyorum.
Yani gelecekte nasılız? Ee, daha iyi ya, geleceği görmek, gelecekte annenin de benim de eski halimize dönüp dönmediğimizi söyler.
Söylemeyeceğim baba. Bu size sürpriz olsun.
Aşk olsun ama. Yoksa gelecekte ben insanım da annem mi köpek?
Bu kaçıncı bu? Aklım uçtu uçacak. Durmadan geçmişe gideyim diye sihir yapıyorum. Her defasında bugün de dolanıyorum. Deniyorum, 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 geleceğe gidiyorum.
Anne, ben geleceği gördüm.
Çok şükür ben de. Ama geleceği yaratmak için geçmişe gidip düzeltme yapmam lazım. Niye geçmişe gidemiyorum?
Tek başına bir yolculuk. Her sabah gün doğmadan hatırladığın bir geçmişe gideceksin. Taci'yi ve kendini sihirlediğin anlara. Yaptıklarını düzeltmenin anahtarı o kayıtlarda gizlidir. Ama unutma, bunu sadece gün doğmadan yapacaksın. Aksi halde zamanlar şaşabilir.
Doğru ya. Kahin Peri ne dedi, ben ne yapıyorum?
Tabii anneciğim, şatoya öyle bir telaşla geldin ve gittin ki ben bile sana söylemeyi unuttum.
Yahu ne konuşuyorsunuz? Ne oldu? Ne olacak? Bana da bir anlatsanız ya.
Gelecekte ne olacağını söyleyemem ama Kahin Peri'nin söylediklerini sana aktarabilirim.
Bu sükunet, bu sessizlik neler neler düşündürüyor.
Neler düşündürüyor Peri nineciğim?
Bir zamanlar biz de Eda'cığım gibi çocuk perilerdik. O kadar yüzyıl nasıl bu kadar çabuk geçiverdi de bugünlere geldik. Ne kadar çok anı, ne kadar çok hatıra geziniyor beynimde. Sessizlikte hepsi suyun yüzüne çıkıveriyorlar.
Evet. İşte ben de bu yüzden çok seviyorum bu bahçeyi. Yerle gök arasında. Aşağıda çoğunu tanıdığım faniler, yukarıda onların başını kaldırıp bakmayı bile unuttuğu o güzelim gökyüzü. Hı. Sonra fanileri düşünüyorum. Onların hayallerini. Sonra da bizi. Bu sonsuz ömrümüzü nasıl doldurduğumuzu, dolduracağımızı.
Allah'tan Dudu ve Pakize gibi seni her zaman oyalayan iki komşum var. <laughs>
<laughs> Ne demezsiniz? <laughs>
Ay yine delilendi bu.
Ben bir gideyim.
Sen kımıldama sakın. Sen kımıldama, ben geldim artık. Ben onun hal çaresine bakarım. Aa! Bana bunu da mı yapacaktın? Ay ya, istemiyorum.
Ah, cezanızı versin. Bırakın beni! Ah!
Dondurdun mu?
Vücudunu duvara dayadım. Kafasını her zamanki gibi hareket ettiriyor. Bu da ona yeter, hatta artar bile.
İlahi Peri ninem.
Onu da Dudu'yu da bana sor. Onların nasıl halledileceğini en iyi ben bilirim. <laughs> Çünkü geldim, gördüm, ikisi de aynı. Zerre kadar değişmemişler. Onları değiştirinceye kadar da şuradan şuraya gitmiyor.
Sen hiç gitme Peri ninem. Sen şatoma geldin, neşe, güzellik, mutluluk getirdin.
Canım.
Sen de tam topuklu giyecek günü buldun yani Ceren.
Ne alakası var Tuğçe? Ben hep böyle giyiniyorum.
Hep mi? Bana hiç öyle gelmedi de. Saç baş falan zaten günlerde biraz havalısın sanki.
Hava derken?
Ay, anladın işte Ceren. Barış duyacak şimdi.
Ya kafe çok güzel oldu ya. Anneme de güzel bir sürpriz olacak bence.
Yalnız o değil de biz yokken Tuğçe bayağı iyi çalışmış. Tebrikler valla.
Ya aslında o kadar abartılacak bir şey yapmadım. Süsler bir de balon işte.
Yok yok, hakkını yememek lazım. Bayağı iyi çalışmışsın. Bu Noel Baba'yı şuraya mı koysak?
Ben de düşündüm onu ama o deski nereye alacağız?
E onu biraz sağa çekeriz, sığar oraya bence.
Yok yok kalsın öyle. Hem müşteriler girerken direkt Noel Baba'yı görürler kapının orada.
Ama şey, müşteriler geldiğinde direkt içeriği görüyor.
Ay iyi, nasıl istiyorsanız öyle yapın o zaman.
Biraz sinirli galiba.
Belli belli. Neyse ben hiç dokunmayayım. Burada o zaten memnun oldu böyle duruşundan.
Oho, ne güzel olmuş burası.
Oo gelmeseydin Cem. Yarım saat dediğin iki saat oldu hayatım.
Ee, senin üstündeki ne güzel bir tişört ya. Ne yazıyor orada bakayım?
Aa, game over yazıyor. Tercüme edeyim mi?
Lütfen.
Anladık anladık hepimiz. Evlilikten sonra neyin bittiğini. Çok mu aradın yani onu? Ha sen bana mesaj vermeye falan mı çalışıyorsun?
<laughs> Ne, ne alakası var aşkım? Ben duştan sonra bir an önce bir şeyler giyeyim dedim. Baktım çoğu şey kirli.
Kirli?
Ya sen yarısını yıkamışsın da diğer yarısını ben kirletmişim. O yüzden herhalde bunu buldum, öyle üstüme geçirdim yani.
Ee, sen o tişörtü giyerek birisine falan böyle mesaj falan vermeye çalışıyorsun. Ben onu tam idrak edemedim şu anda da. Bir şey var yani. Ne oluyor be?
Ben şu an senin böyle ağzını yüzüne vurarak böyle sana mesaj vermeye çalışıyorum yani. Bir sussana sen. <laughs> Ne alakası var Barış'ım? <laughs> Lütfen sen de yani.
Sen görürsün. <clears throat>
Ay ne alakası var ya?
Ne oluyor?
Abime gayet yakışmış bu tişört. Baksana ne güzel.
Sen hiç onlara bakma Tuğçe'cim. Yani üstüme sen oynadın. Hiç üstüme gelme şimdi. Yani Cem'in bu dakikadan sonra şu tişörtü giydiğini, kaç kere giydiğini iyi bak, tamam mı? Kaç kere. Hani fazla giymeye başlıyorsa sana bir mesaj verebilir. Yani benden duymuş olma.
Yok yok, ben de öyle düşündüm zaten.
<laughs> Barış'ım.
Ortalığı karıştırma niyetim yok.
Barış'ım nereden kapılıyorsun böyle düşüncelere sen?
Üstüme oynama, üstüme oynama.
Ay anne nerede kaldın? Hadi gel artık.
Annen beni ormanlara götürdü, gezdirdi ama ser veriyor, sır vermiyor.
E be adam, her şey çok güzel diyorum. İpucu veriyorum. Bu kadarına razı olsana.
İyi iyi, ana kız susun bakalım.
Betüş, sen nereye gidiyorsun?
Ben kafeye gideyim anne.
E canım, uzun uzun oturup konuşacaktık.
E, sabah gün doğmadan geri dönerim. Ya sen yoksun, babam yalnız kalmasın diye ben kalayım demiştim ama şimdi geldiğine göre ben artık gideyim.
İyi, sen bilirsin. Bir kafeye git bak da gel. Akşam Eda'yı almaya geldiğinde görüşürüz nasıl olsa.
Görüşürüz anneciğim. Hoşça kal baba.
Güle güle kızım.
Betüş, sen bir şeyler mi görüyorsun?
Bir şeyler değil anne. Çok önemli bir şey gördüm. Pakizelerden biri geri dönüyor.
Ne? Hangisi?
Faruk Bey'le evli olan.
Nasıl yani? Yalnız mı dönüyor?
Yalnız ve çok kırgın. Sanırım o kopya gelip Pakize halayı kurtaracak.